Fatiha-i Şerife maal besmele. 3 salavat-ı şerife. Bir Elem Neşrah Leke Sure-i Şerifesi maal besmele. 15 İhlas-ı Şerif meal besmele.
Fatiha-i Şerife maal besmele. Üç salavat-ı şerife. Fa'lem ennehu la ilahe illallah, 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 la ilahe illallahul melikül hakkul mübin, Muhammedur Resulullah sadıkul vaadil emin, sallallahu aleyhi ve alihi ve sahbihi ve men tebi'ahu bi ihsanin ecmain ve selleme teslimen kesiran ila yevmiddin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nebiyyü inna erselnâke şahiden ve mübeşşiran ve nezîrâ ve dâiyen ilallâhi biiznihi ve sirâcen münîrâ ve beşşiril müminîne bi enne lehum minallâhi fadlen kebîrâ ve lâ tuti'il kâfirîne vel münâfikîne ve da' ezâhum ve tevekkel alallah Ve kefâ billahi vekîlâ. Sadakallahul azim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifûne ve selamun alel murselîn. Velhamdülillahi rabbil âlemîn. Amin. Sübhane rabbiyel aliyyil alel vehhab. Elhamdülillahi hakka hamdihi ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve men tebi'ahu bi ihsanin ecmain. Allahümme ya Rabbena, ya Rabbena, ya Rabbel alemin. Yapmış olduğumuz ibadet ve taatlerimizi, hayrat-ı hasenatımızı, vaaz-ı tezkiratımızı, 4400 adet salat-ı tefriciyeyi ve okunmuş olan 41 adet Yasin-i Şerif'i, hatmi hacegânımızı lütfunla kereminle kabul eyle ya Rabbi. Şu aciz, naçiz, eksikli, kusurlu ibadetlerimizi senin rahmetine ermemize, rızanı kazanmamıza vesile eyle ya Rabbi. Fazl-ı kereminden bize ecri cezil, sevabı kesirler ihsan eyle ya Rabbi. Hasıl olan ücur-u mesubatı evvela Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine hediye ettik. Vasıl eyle ya Rabbi. Sonra onun mübarek âlinin, ashabının, etbaının, ahbabının, ezvacının, evladının, zürriyetinin, hulefasının ve verese-i nebi, ulema-i muhakkikin, meşayih vasılin, evliyaullah, büyüklerimizin, mürşitlerimizin, şeyhlerimizin, pirlerimizin ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. O mübareklerin şefaatlerine, iltifatlarına, himmetlerine, teveccühlerine cümlemizi nail eyle ya Rabbi. Ahirete göçmüş olan bütün Müslüman anne baba, ecdad-ı ceddat, akraba-ı taallukat, ahbab-ı ihvan-ı yaranımızın ruhlarına da ayrı ayrı hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Şu beldeleri senin rızan uğruna çarpışıp çalışıp cihad edip fetheden fatihlerin, şehitlerin, gazilerin, mücahitlerin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Cümle hayrat-ı hasenat sahiplerinin ve hasreten İskender Paşa'nın ve bu camiyi bugüne kadar hizmette tutacak çalışmaları yapmış olan hayır sahiplerinin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Şu beldelerde metfun bulunan Enbiyaullah ve Evliyaullah ve salihler ve sahabe-i kiram ve saadat-ı meşayihimizin kitabını okuduğumuz Gümüşhaneli hocamızın, kendisinden feyz aldığımız kıymetli hocamız Muhammed Zahid-i Bursavi'nin ruhuna hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Sair müminin müminat ve müslümin müslümat kardeşlerimize de dereceleri üzere ihsan eyle ya Rabbi. Kabirlerini pür nur, ruhlarını mesrur, makamlarını âlâ, derecelerini yüksek eyle ya Rabbi. Kabirlerini cennet bahçesi eyle ya Rabbi. Bizlere de sevdiğin kul olmayı nasip eyle ya Rabbi. Sevdiğin şekilde ömür sürmeyi nasip eyle ya Rabbi. Sevdiğin amelleri, hayrat-ı hasenatı işlemeye muvaffak eyle ya Rabbi. Sevdiğin sıfatlara, huylara sahip olmayı nasip eyle ya Rabbi. Sevmediğin sıfatlardan, işlerden, huylardan, kişilerden bizi uzak eyle ya Rabbi.
Hakkı hak olarak görüp ona uymayı nasip et ya Rabbi. Kur'an'ın yolundan ayırma ya Rabbi. Habibinin sünnetinden ayırma ya Rabbi. Sünnet-i seniyye-i nebeviyeyi ihya eyleyip yüzlerce şehit sevapları kazanmayı her birimize ayrı ayrı nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, batılı batıl görüp korunmayı nasip eyle. Nefse şeytana bizleri esir etme ya Rabbi. Yanlış yollara ayaklarımızı kaydırma ya Rabbi. İzzetten sonra zillete uğratma ya Rabbi. Kapından kovulanlardan etme ya Rabbi. Yolunda daim, zikrinde kaim, sevdiğin, razı olduğun kullar olmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Evlatlarımızı hayırlı evlatlar eyle. Onların güzel günlerini görmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'e salah ve felahlar nasip eyle ya Rabbi. Mazlum kardeşlerimizi zulümden kurtar ya Rabbi. Mağdur kardeşlerimizi gadirden kurtar ya Rabbi. Mahpus kardeşlerimizi hapisten kurtar ya Rabbi. Esir kardeşlerimizi hür eyle ya Rabbi. Mücahit kardeşlerimizi mansur ve muzaffer ve galip eyle ya Rabbi. Müslümanlara zulmeden kafirlerin, fasıkların, facirlerin mallarını, canlarını, diyarlarını, evlatlarını Müslümanlara ganimet ihsan eyle ya Rabbi. İslam'ı dünyanın her yerine yay ya Rabbi. İslam'ın yayılmasına bize güzel hizmetler yapmayı nasip et ya Rabbi. Bizim elimizden nice insanların hidayete ermesini, imana gelmesini nasip eyle ya Rabbi. Evlatlarımızı da hayırlı yetiştirmeyi nasip eyle ya Rabbi. Cümlemize hayırlı, sıhhatli, afiyetli, uzun ömürler ihsan eyle ya Rabbi. Hastalarımıza acilen şifalar, devalar ihsan eyle ya Rabbi. Dertlilerimizin dertlerine çareler bahşeyle ya Rabbi. Namurad olanlarımızı bermurad eyle ya Rabbi. Elimizden tut, bizi bize bırakma ya Rabbi. Nefse esir etme ya Rabbi. Kimsenin önünde hor ve zelil duruma düşürme ya Rabbi. Haramlardan, günahlardan uzak yaşamayı nasip et ya Rabbi. Sevdiğin kul olmayı nasip eyle ya Rabbi. Gönlümüzün pasını gider ya Rabbi. Gözümüzün perdesini aç ya Rabbi. Marifetullah'a, muhabbetullah'a, şevkullah'a, aşkullah'a bizleri erdir ya Rabbi. Sevdiğin kul olarak yaşayıp huzuruna sevdiğin, razı olduğun kul olarak gelmeyi nasip eyle ya Rabbi. Cennetinle, cemalinle müşerref eyle. Habibi edimine komşu eyle. Firdevs-i âlâda köşkler ihsan eyle ya Rabbi. Bi hürmeti esmaikel hüsna ve bi hürmeti Habibike Muhammedinil Mustafa ve bi hürmeti esrar-ı suretil Fatiha.
Kadınlar tarafında televizyonun sesi çıkmıyormuş diye gene yazı geldi. Yani bunun ne yapacak bilmiyorum. Birisi kesiyor mu, ne yapıyor? Fişimi çıkartıyor, suikast mı yapıyor? Allah yardımcımız olsun. Şimdi 13 Kasım'da hocamızın vefatının seneyi devriyesi ya, işte onun için okunmuş olan hatimlerin, yasinlerin, tebarekelerin, salatü selamların vakfımızın 631 49 96 numarasına bildirilmesi gerekiyor. Onları yazacağız da duasını yapacağız. 631 49 96 bunları belirtmişler. Bir de camimiz için dışarıda yardım toplanacak. Efendim yardımcı olmanızı istiyorlar. 2. Şimdi ders almak isteyen kardeşlerimiz var. İsimlerini göndermişler. Aldım. Efendim burada olmayıp da yine ders isteyen kardeşlerimiz var. Onlara selamlarımızı göndersinler ve kabul ettiğimizi selamlarımızla beraber bildirsinler. Şimdi beraberce efendim tevbe ve istiğfar edip ders almak isteyenlere dersi verelim. Estağfirullah, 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 estağfirullah el azim el kerim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyume ve etûbü ileyh. Allahümme ente rabbi, la ilahe illa ente halakteni ve ene abduke ve ene ala ahdike ve va'dike mestatatu. E'udhu bike min şerri ma sana'tu. Ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u bi zenbi faghfirli fe innehu la yaghfiru zunube illa ente. Rabbimiz tevbelerimizi kabul etsin. Günahlarımızı affeylesin. Bizi yolunda daim zikrinde kaim eylesin. Bundan sonra haramlara, günahlara bulaşmamamızı, sevdiği kul olarak yaşamamızı nasip eylesin. Devamlı abdestli gezin kardeşlerim. Ders alacak kardeşlerime söylüyorum, herkese söylüyorum. Çünkü Efendimizin adeti böyleymiş. Abdestli gezerseniz şeytan yanınıza sokulamaz, musallat olamaz, yoldan saptırmaya güç yetiremez. Her gün zikir vazifelerinizi yapın. Gününüzün hangi saati müsaitse kıbleye doğru oturursunuz, sakin, temiz, tenha bir yerde. Gözünüzü yumarsınız, diz çökerek oturursunuz. Evvela 25 estağfirullah diyeceksiniz. Sonra bir Fatiha, üç kulüvallah okuyun, pirlerimize hediye edin. Onların manevi yardımlarını, himmet ve teveccühlerini talep eyleyin. Sonra gözünüz kapalı rabıtayı mevt yapın. 1.
Yani ölümü, ölümden sonrasını, cenneti, cehenneme kadar hepsini düşünüp nefsinize diyeceksiniz ki hayatın kıymetini bil, cenneti kazanmaya çalış, cehenneme düşmemeye dikkat et, aman efendim şu ölümden sonraki halleri gözünden uzak tutma diyeceksiniz. Rabıta-i mevt yapacaksınız bir. İkincisi rabıta-i mürşit yapın bizi, yani karşınızda göz önüne getirin hocalarımızla beraber. Gönlünüzü gönlümüze bağlayıp gelecek olan feyzi ilahiye muntazır olun. İnsan mürşidine rabıta yapınca tarikatta çok feyz alır. O silsilenin bereketi kendisine ulaşır. Efendim tarikatta ilerler, sonunda daha güzel makamlara ulaşabilir. Onun için rabıtayı mürşide güzelce yapın. Üçüncüsü rabıtayı kalp yapın. Başınızı kalbinize çevirin. Kalbinizi iç aleminiz olarak göz önüne getirin. Uçsuz bucaksız bir alem ta arşa kadar gider. O alemde Allah'ın huzurunda olduğunuzu düşünün. Deyin ki Ya Rabbi her yerde hazır ve nazırsın. Mümin kullarının gönlüne tecelli edersin. Ben senin kulunum, sen alemlerin Rabbısın. Bana yardım eyle, sana güzel kulluk etmeme beni muvaffak eyle, yolunda daim, zikrinde kaim eyle. Ben de seni seven, seni zikreden, sana şükreden, sevdiğin kullarından olayım ya Rabbi diye yalvarın. Ondan sonra zikirlerinizi çekmeye başlayın. Evvela 100 estağfurullah çekin. Sonra 100 la ilahe illallah çekin. Sonra 1000 Allah, Allah, Allah çekin. Her 100 defasında ilahi ente maksudu ve rıdake matlubu deyin. Sonra 100 salavat-ı şerife getirin. Sonra 100 defa kulüvallahu ahad çekin. Bu 5 zikri vazife olarak veriyorum. Bunları derviş olarak siz de çekmeye devam edin. Bunlar bitince el açıp dua edersiniz. Kendinize, geçmişlerinize, yakınlarınıza, sevdiklerinize, dünyanıza, ahiretinize ait dua etmekte serbestsiniz. Hocanız olarak biz de duadan unutmayın. Şimdi ben size zikir telkin ediyorum. Dinleyin beni. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Şimdi sizler söyleyin, Allah şahit olsun. Buyurun. Allah, Allah, Allah. Şimdi ağzınızı yumun, gözünüzü kapayın. Allah demeyi kalbinizden geçirerek içinizden sessiz olarak yapın. Kimse anlamayacak, duymayacak şekilde kalbinizden zikri geçirin. Devam edin.
Allah mübarek eylesin. İşte böyle sessizce kimsenin duymadığı, bilmediği şekilde de bir zikretmek vardır. Buna zikri kalbi derler. Tasavvufta çok yüksek bir zikirdir. Bu zikre kendinizi alıştırın. Gününüzün her zamanında, her yerde, yolda, işte, otururken, gezerken, yürürken, vasıtada, dükkanda çalışırken, mutfaktayken, efendim, odadayken, otururken daima kalbinizi Allah'ın zikriyle meşgul edin de her anınız ibadet olsun, çok sevaplara ulaşın. Bizim bu dervişlik dediğimiz yol nedir? Sahabe-i kiramın yoludur, Peygamber Efendimizin yoludur. Onun için sünnet-i seniyeye sımsıkı sarılın, Efendimizin sünnetine uygun bir Müslümanlık uygulamaya gayret edin. Şöyle 5 vakit namazı erkekler camide kılacak. Farz namazlardan ayrı Efendimizin tavsiye ettiği namazları kılın. Sabah namazından sonra işrak vaktine kadar oturup işrak namazı kılmak 2 rekat 1. Sabahla öğlenin arasında duha namazı kılmak 4 rekat 2. Akşam namazının sünneti arkasından evvabin namazı kılmak 2 rekat, 4 rekat, 6 rekat olabilir. 3. Gece yatarken abdestinizi tazeleyip taze abdest alıp namaz kılıp 4 rekat öyle yatmak gece namazı. Bir de uykuyu bölüp kalkıp abdest alıp teheccüd namazı kılmak 5. Bu namazları tavsiye ediyor Efendimiz. Biz de size iletiyoruz. Yapın bunları diyoruz. Büyüklerimizden de böyle aldık. İşrak namazı, duha namazı, evvabin namazı, gece yatarken gece namazı, uykudan kalkıp teheccüd namazı. Bu namazları da tavsiye ederiz. Pazartesi, perşembe oruçlarını tavsiye ederiz. Efendim, hayır hasenat yapın, sevaplı işler yapın, ilim öğrenin, cihad edin, Allah yolunda çalışın, çabalayın, sevaplı işlere koşturun, sevabı kazanmaya, cenneti elde etmeye gayret edin, cehenneme düşmemek için de günahlardan uzak durmaya dikkat edin. Takva ehli olun, titiz Müslüman olun, dikkatli Müslüman olun. Bir de madem derviş oldunuz, güzel huyları alın, kötü huyları atın, nefsinizi ıslah edin, terbiye edin ve şöyle bir kamil Müslüman olmaya çalışın, gayret edin. Gayret edince Allah ihsan eder. Allah muvaffak etsin. Şimdi her biriniz bir Fatiha, üç Kulüvallah okuyun, duanızı yapayım. Bismillahirrahmanirrahim. Sübhane Rabbiyel Aliyye.
Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yubâyi'ûneke innemâ yubâyi'ûnallâh yedullâhi fevka eydihim femen nekese fe innemâ yenküsü alâ nefsihi ve men evfâ bimâ âhede aleyhullâhe feseyü'tîhi ecran azîmâ. Sadakallahu rabbunel âlâ. Bu bir ahittir, söz vermedir, bağlanmadır, beyattır. Ahdinize, beyatınıza vefalı olun, sadık olun. Allah'ın yoluna girdikten sonra dönüp gitmeyin. Allah Teala Hazretleri ayağınızı kaydırmasın, istikametten ayırmasın, şeriatın ahkamını öğrenip uymayı nasip etsin, tarikatın esrarına aşina eyleyip arif kullar olmayı nasip eylesin, kalbinizin pasını silsin, kalbinizi nurlandırsın, gözünüzün perdelerini açsın, sevdiği kul olarak yaşamanızı nasip etsin, huzuruna sevdiği, razı olduğu kul olarak varın, cennetiyle, cemaliyle müşerref olun. Bi hürmeti Esrar Suretil Fatiha. Bu kitabı bu güzel. Peki. Şu şeyi ver.